Alkışlarımız sana başkana gelsin.
Kürt Alevi bir ailenin çocuğuyum. Ee, çocukluk yıllarım Malatya'da geçti. Ee, hani yaşamınızda ilk karşılaştığınız ötekileştirme ve ezilme nedir diye sorarsanız, ailemin Alevi kimliğinden e, ve sosyalist kimliğinden kaynaklı bir ezilme ve ötekileştirme e, ile karşı karşıya kalarak büyüdük. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının e, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü paradigma ışığında bütün toplumların demokratik ulus e, çerçevesinde bir arada özgür, eşit ve adil yaşadığı bir sistem talep ettiğimiz için Yeşil Sol Parti'den aday oldum. Yaşatan biziz, yaratan biziz. E, emeğiyle, bedeniyle, mücadelesiyle bu yaşamı kuran bizlerken emeği, bedeni, yaşamları gasp edilen, talan edilen biz kadınlarız. Buna karşı bir mücadele yürütmek için de Yeşil Sol Parti çatısı altında örgütlenmeliyiz. Bütün kadınları Yeşil Sol Parti'ye davet ediyorum. on dört Mayıs sonrası bu tekçi rejimi, bu faşizan rejimi, bu savaşçı rejimi değiştirdikten sonra e, hani umut dolu bir gelecek inşası için yola koyulacağız. İlk olarak e, tecrit politikalarının kırılması, tecridin kaldırılması ve savaş politikalarının son bulması için çaba sarf edeceğimizi düşünüyorum. Bu seçimde çok tarihsel, çok kritik bir süreç. Yani e, bir karanlığın devrilip yeni bir yaşama, umutlu, barış dolu bir yaşama kapı aralamak için e, özel bir seçim. Ama bu şu olarak anlaşılmamalı. Yani sadece e, mücadele e, bu seçime endeksli değil. Barış mücadelesi, demokrasi mücadelesi, kadın mücadelesi, emek mücadelesi seçimlerden bağımsız olarak kesintisiz süren bir mücadele ve sürmeye devam edecek olan bir mücadele. Biz onurlu bir gelecek inşa etmek için yola koyuluyoruz.